Fikir Turu'nun 12 Mayıs 2025 tarihli Sekülerleşme, Laiklik, Dindarlık, Asıl Sorun Nerede? Başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Profesör Doktor Hilmi Demir, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Birkaç gündür medyanın gündeminde bir haber var. Kocaeli'nde bir camide bebek bekleyen bir aile için Baby Shower etkinliği düzenlenmiş. Baby Shower son yıllarda hayatımıza girmiş, doğuma kısa bir süre kala anne adaylarının heyecanını paylaşmak ve bebeğin ihtiyaçlarını karşılamak için düzenlenen batı kaynaklı bir etkinlik. Görüntülerde cami içerisine "O Baby" yazan süslemeler, balonlar, çiçekler, koltuk, masa, sandalye var. Bu haber uzun süredir üzerine kafa yorduğum sekülerleşme dalgasını Türkiye'nin nasıl dibine kadar yaşadığını çok güzel gösteriyordu. Sekülerleşme, laiklik, bizim gibi siyaseten kutuplaşan ülkelerde çok tartışmalı kavramlardır. Çünkü kavramlara sosyolojik anlamlardan ziyade ideolojik deli gömlekleri giydirmek zorunda kalırız. Bu yüzden uzunca süredir laiklik üzerindeki tartışmaları bir kenara bırakıp sekülerlik kavramıyla tuttuğumuz safları sıkılaştırmaya çalışıyoruz. Kimimiz Türkiye dindarlaşıyor diye dert yanarken kimimiz de dindarlık elden gitti, aile kalmadı, hep bu sekülerleşme yüzünden diye perişan oluyor. Gerçekten ülkeler sekülerleşince dindarlık azalıyor mu veyahut dindar olan ülkelerde sekülerlik olmuyor mu? Ne o ne de bu diye cevap versem sanırım okur Nasrettin Hoca gibi iki tarafı da haklı gördüğüm zannına kapılacaktır. Oysa gerçekten tam da öyle bir durumdayız. Nasıl mı? İsterseniz gelin üzerine düşünelim. Laiklik sekülerleşmeyle eş anlamlı değildir. Önce bir kavram üzerinde anlaşalım. Laiklikle sekülerleşme aynı şey değildir. Laik devletin bir sıfatıdır. Sekülerse birey ya da toplumun sıfatıdır. Devlet laik olur ve laiklik devletin bir politikasıdır. Bir devlet dinlere karşı tarafsız olabilir, müdahaleci olabilir, işbirlikçi olabilir. Bu da laikliğin tek tip olmadığını gösterir. Avrupa'da daha çok pasif laiklik uygulanır. Söz gelimi İngiltere'de Kraliçe Anglikan Kilisesi'nin başıdır ve Anglikan Kilisesi resmi kilisedir. Almanya ve İtalya gibi ülkelerde devlet kiliselerden vergi toplayabilir ve dini okulları finanse edebilir. Devletle din arasında bir işbirliği vardır. Buna karşın laik bir ülke bireylerin inançlarına müdahil olmaz, onlara bir inanç da dayatmaz. Herhangi bir dini gruba karşı pozitif ayrımcılık yapmaz dense de İspanya ve İtalya gibi Katolik ülkeler, hatta Belçika'da ve Almanya'da bile kiliseler devletten ciddi destek alırlar. Laikliğin farklı uygulamaları içinde en sert ve dışlayıcı olanı Fransız tipi laiklik olmuştur. Türkiye'deki laiklik daha çok Fransız tipi laikliktir ve müdahaleci olmuştur.
Sekülerleşme dinsizlik değildir. Sekülerleşme ise devlet politikası değildir. Bir hukuk sorunu da değildir. Klasik sekülerleşme tezi bir süre sekülerlikle laiklik ve modernleşme arasında nedensel bir bağ görmüş olsa da bugün artık bu tez çok kabul görmüyor. Bunun nedenlerine aşağıda değineceğim. Ama önce isterseniz kavram olarak sekülerleşmeyi doğru anlayalım. Klasik sekülerleşme tezinin temel iddialarından biri modernleşme ile birlikte dini inançların ve bağlılığın azalacağı ya da sekülerleşmenin zorunlu olarak din karşıtı bir süreci getireceğidir. 1960 ve 70'lere damgasını vuran sekülerleşmenin klasik versiyonunda Brian Wilson ve Peter Berger gibi toplum bilimciler bu görüşü savunmuşlardı. Oysa din sosyoloğu Thomas Luckmann, Görünmeyen Din adlı eserinde dinin seküler toplumlarda kaybolmadığını, sadece dinin farklılaşmış alan içinde özelleştiğini ileri sürer. Sosyolog Mark Chevys de sekülerleşmenin dinin gerilemesi olarak değil, dini otorite yapılarının etkisinin azalması olarak anlaşılması gerektiğini ileri sürer. Sekülerleşme durumunda dinin bazı toplumlarda gerileme gösterdiği doğru olsa da bazı toplumlarda da dinin yeniden canlandığı veya farklı biçimlerde varlığını sürdürdüğü ve hala önemini koruduğu görülüyor. Sekülerleşmenin etkisiyle toplumların daha az dindar veya dinsiz olduğunu söylemek mümkün değildir. Bazı kesimler dini kurallara uymadı diye birini daha az dindar sayabilir ama bu birey kendini hala inançlı saymaya devam edebilir. Dinin hayatında önemli olduğunu düşünebilir. Böyle bir bireyin dindarlığını ölçme çabası daha az ya da çok gibi değer atfeden ifadeler kullanmak yerine söyleyebileceğimiz şey o bireyin bilişsel düzeyde dindar olduğudur. Dolayısıyla bireyler seküler bir hayat yaşadıkları halde inançlı ve dindar olmaya devam edebilirler. Ama bu dindarlık biçimi yeni ve farklı bir form almıştır. Sekülerleşme dinsizleşme değil, daha çok bireyin veya toplumların gündelik hayatın pratikleri içinde referanslarını dinden veya metafizik alandan alıp almamasıyla ilgili bir durumdur. Çocuk sahibi olmaya çalışan bir kadının türbeye gitmek, adak adamak gibi inanç geleneklerine başvurmak yerine bilimsel tıbbi yöntemleri tercih ederek tüp bebek yapmak için doktora başvurması bu durumu açıklayan bir örnektir. Bu tercihi yapan kadınların sayısının 20 yıl öncesine göre arttığını da tüp bebek merkezlerinin sayısının artışından tespit ediyoruz. Gündelik hayatımızdaki davranışlarımızı artık bilim, teknoloji ve çağın imkanları belirlemeye başlıyorsa, dini ya da metafizik referanslar azalıyorsa hem birey hem de toplum sekülerleşiyor demektir. Kuşkusuz buna insanların dini pratiklere katılımını da dahil etmek gerekir. TEPAV'ın Müslüman çoğunluklu bir ülkede din ve radikal tutumlar araştırmasının 2020 yılına kadarki verileri bize Türkiye'de başörtüsü takan kadınların, oruç tutanların ve namaz kılanların sayısının artmadığını, hatta azaldığını gösteriyor.
Ayrıca gündelik hayatın akışı içinde kadın erkek ilişkilerinden tutun da eğlence sektöründeki başörtülü kadın DJ'ler sektörüne baktığımızda sekülerleşmenin açık işaretlerini görebiliriz. Belki burada sekülerleşmeyi hızlandıran sosyolojik değişimleri doğru anlamalıyız. Toplumlar nasıl sekülerleşiyorlar? Sekülerleşme sosyolojik bir süreçtir ve toplumun değerlerinde ve bireylerin inançlarında dönüşüm içerir. Bu süreci başlatan en önemli etkense kapitalizmdir. İş gücü piyasasındaki dönüşüm, şehirleşme, bilim ve teknolojideki gelişmeler, sosyal medya ve internet çağı, haberleşme ve ulaşımdaki gelişmeler, tıp ve biyotıp alanındaki devrimler, yapay zekadaki sıçrama, mekanın ve zamanın hızlanması gibi birçok etken inanç ve tutumlarımızda değişime yol açar. Sanayileşme, kentleşme, eğitim düzeyinin yükselmesi ve iletişim teknolojilerinin gelişmesi gibi faktörler sekülerleşme sürecini hızlandırabilir. Ancak sekülerleşme her toplumda aynı şekilde ve aynı hızda gerçekleşmez. Tarihsel, kültürel ve siyasi faktörler sekülerleşme sürecini etkileyebilir. İşin aslı sekülerleşmeden kaçmak için mağara devrine geri dönmemiz gerekir. Bir zamanlar hastalık, kader ya da takdir ilahi gibi doğaüstü açıklamalarla anlamlandırılırken modern çağda bu anlayışın yerini bilimsel yöntem ve nedensellik ilkeleri aldı. Dua ve metafiziksel umutların yerine deneysel farmakoloji, tıbbi müdahale ve kanıta dayalı tedavi yaklaşımları geçti. Böylece insan sadece tanrıların ya da bilinmez güçlerin merhametine kalmış bir varlık olmaktan çıktı. Hastalığı anlamaya, kontrol altına almaya ve tedavi etmeye muktedir bir özne haline geldi. Bilginin karakterindeki ve aktarım yöntemindeki değişim, gençlerin sosyalleşmesi ve eğitimiyle ilgili kurumların da değişmesini gerektirdi. Ve son olarak insanın potansiyeline ve dolayısıyla özgürlüğüne dair değişen farkındalık, insanüstü kurumlara karşı sorumluluk ve duyarlılık ihtiyacını azalttı. Sadece yapay zekanın hayatımıza girmesi bile sekülerleşmenin daha da hızlanacağının göstergesi olarak okunabilir. Bir grup akademisyen yapay zeka kullanımının dini inançlarımızı nasıl etkilediği sorusunun peşine düşmüş. Singapur'dan İzlanda'ya, Şili'den Güney Kore'ye toplam 68 ülkede 2 milyondan fazla insanın verisi incelenmiş. 69 bin kişi 11 yıl boyunca izlenmiş. Sonuçlarsa dinlerin aleyhine bir sürecin geldiğini gösteriyor. Araştırma sonuçlarına göre yapay zeka ile ilgili mesleklerde çalışanlar diğer mesleklere göre %45 daha az inanıyor. Yapay zeka neden inancı etkiliyor sorusuna yanıtları ise birkaç maddede sıralanmış.
İlk olarak hastalık, belirsizlik gibi alanlarda yapay zekanın Tanrı'nın yerine geçtiği ve dünyayı daha fazla öngörülebilir hale getirdiği belirtiliyor. İkincisi, yapay zekaya sahip olanların doğa yasalarını kırabildiğine, onlara hükmettiğine inanılıyor. Üçüncüsü, insanlar uzmanlardan çok algoritmalara güvenmeye başlıyor. Dördüncüsü de yapay zeka ile ilgili işler daha az anlam arayışı içeriyor. İnsan mekanikleşiyor ve daha az dini ilgi doğuyor. Kırdan kentlere taşındıkça, teknoloji ve bilişim hayatımıza hakim oldukça, kapitalizmin yüceltilmesi ve mutluluğun yerine hazzın almasıyla birlikte sekülerlik de hızlanıyor. Aslında son yarım asırdır her toplum ve birey bu değişimden etkileniyor. Bu yüzden artık sekülerleşmeyi doğrudan laiklikle bağdaştıran açıklamalar yerini çoğul sekülerleşme tezine bırakıyor. Her toplum kendi sekülerleşmesini yaşıyor. İslam dünyasındaki sekülerleşme örnekleri. Sekülerleşmenin en ilginç örnekleri Orta Doğu'da ve Güney Asya'da yaşanıyor. İran, Suudi Arabistan, Mısır, Endonezya ve Malezya gibi dindar olmalarına rağmen aslında hızla sekülerleşen ülkeler. Artık sekülerleşme din karşıtı bir konuma yerleştirilmiyor. Özellikle batı dışı toplumlardaki sekülerleşme deneyimleri ve çoklu modernitelerin varlığı konunun daha geniş bir perspektiften ele alınmasını gerektiriyor. Sekülerleşme kapitalizmin, şehirleşmenin, bilim ve teknolojik alandaki gelişmelerin, üretim biçimlerinin sonucu olarak ortaya çıkan bir değişimse laik, demokratik olmayan ülkeler de sekülerleşirler. Bu sekülerleşme biçimleri laik ve demokratik olan devletlerle birebir örtüşmesini de gerektirmez. Suudi Arabistan'ın sekülerleşme deneyimi. Suudi Arabistan'daki değişimi daha önce de burada yazmıştım. Ayrıca Suudi Arabistanlı model Rumi El-Kahtani'nin Malezya'da düzenlenen Miss Global Asya Güzellik Yarışması'na katılmasıyla gündeme gelen kadın hakları konusundaki değişime de değinmiştim. Muhammed Bin Selman'ın 2017'de göreve gelmesiyle birlikte başlayan Suudi Arabistan'daki değişim dalgası hem gündelik hayatı dönüştürdü hem de bireylerin inanç ve değerler dünyasını sekülerleştirdi. Bu konuda birçok şey söylenebilir ama sanırım Suudi Arabistan'ın Medine ile Tebük arasında yer alan Medayin Salih, El-Hicr bölgesinde Jennifer Lopez'in verdiği konser sekülerleşme için en çarpıcı örnek olarak anılmayı hak ediyor. Suudi Arabistan'ın Medine bölgesinde bulunan sit alanında kadın ve erkek oldukça geniş bir kalabalığa verilen bu konser ilk de değil. Artık bildiğimiz Suudi Arabistan yok. Kadın ve erkeklerin bir arada bulunabildiği, yılbaşının ve Noel'in kutlandığı, büyük konserlerin düzenlendiği, eğlence ve turizm sektörünün batı hayat tarzını aratmadığı bir Suudi Arabistan var. Suudi kadın müzisyen Haya Al-Heceylan eskiden evinde kimsenin görmediği yerlerde gitar çaldığını, şimdi kendi grubuyla birlikte festivallerde sahne alabildiğini söylüyor.
Geçmişte kadınların araba kullanmasının yasak olduğu ama günümüzde teknolojiye uyumlu, ekonomik olarak refah ve üretimi hedefleyen, kadınları iş gücü piyasasına katan, dev konserler ve festivaller düzenleyen bir Suudi Arabistan'ın sekülerleşmediğini kim söyleyebilir? Düşündürücü İran deneyimi. İran'a gelince yine bu konuda burada bir yazı kaleme almıştım. İran konusunda konuşmak daha kolay. Elimizde daha çok veri var. İran'da tutumları analiz etme ve ölçme grubu 6-21 Haziran 2020 tarihleri arasında İranlıların dine karşı tutumlarını ölçen anket yaklaşık %90'ı İran'da yaşayan 50 binin üzerinde katılımcıyla yapıldı. Araştırmanın sonuçlarına göre İranlıların %78'i Allah'a, %37'si ölümden sonra hayata, %30'u cennet ve cehenneme ve %26'sı da bir kurtarıcının geleceğine inanıyor. Hedef kitlenin yaklaşık %20'si yukarıda sayılanların hiçbirine inanmıyor. Görüldüğü gibi yaklaşık 45 yıllık Molla rejiminde geldiğimiz noktada %22 inançsız var. Katılımcıların %32'si kendini Şii Müslüman olarak tanımlarken yaklaşık %9'u ateist, %8'i Zerdüşt, %7'si ruhani, %6'sı agnostik ve %5'i Sünni Müslüman olarak tanımlıyor. Yaklaşık %22'si ise bu soruya hiçbiri yanıtını veriyor. İran 1979 darbesi sonrası teokratik bir Şii İslam devletine dönüştü. 45 yıldır da teokratik bir Molla rejimi ülkeyi yönetiyor ama geldiğimiz noktada muhtemelen Orta Doğu'nun en fazla inançsız ve ateistinin yaşadığı toplum olarak karşımıza çıkıyor. Nitekim zorunlu başını örtme dayatmasına karşı çıkan Mahsa Amini'nin 2022 yılında ölümü sonrası çıkan olaylarda ve protesto gösterilerinde toplumsal öfkenin Mollaların sarığına yönelmesi de oldukça dikkat çekiciydi. Bu dinamiğin en önemli etkisini ülkenin en büyük azınlığı olan Türklerde yükselen milliyetçilik dalgasında da görüyoruz. İran'ın Fars-Şii kimliği artık İran'daki Türkler için bağlayıcı bir üst kimlik olmaktan çıktı. İran'ın 1. liginde şampiyonluğu garantileyen Traktör futbol takımının yüz binlerce seyircisinin "Ne mutlu Türk'üm" sloganlarını attığı maçlar yükselen Türk milliyetçiliğinin açık göstergesi olarak sayılabilir. Sekülerleşince ne oluyor? Bu örnekleri çoğaltmak mümkün ama sanırım sekülerleşmenin laiklik ya da demokratik ülkelerle sınırlı olmadığını, Batı tipi bir tek tip sekülerlik beklemenin de zamanının geçtiğini görmek için yeterli diye düşünüyorum. Klasik sekülerleşme tezlerinin iddia ettiği gibi toplumlar sekülerleştikçe ne dinsizleşiyorlar ne de demokratikleşiyorlar. Örneğin Çin, Batı'dan farklı bir tarihsel ve kültürel geçmişe sahip. Geleneksel Çin toplumunda Konfüçyüsçülük gibi dünyevi felsefeler ön planda oldu.
Bu durum da Çin'deki sekülerleşme sürecinin batıdakinden farklı bir şekilde gelişmesine yol açtı. Çin son 100 yılda hızlı bir modernleşme süreci yaşadı. Bu süreçte sekülerleşmede önemli bir rol oynadı ve Çin toplumunun değerlerini, inançlarını ve yaşam tarzlarını dönüştürdü. Fakat Çin geleneksel inançlarını hala koruyor. Belki bir başka yazıyı hak edecek biçimde Çin'in modernleşme deneyimi, sekülerleşmenin farklı kültürel ve siyasi bağlamlarda nasıl ortaya çıkabileceğine dair önemli bir örnek sunuyor. Sekülerleşme aslında kentleşmeden teknolojiye kadar bir dizi değişimin hayatımıza getirdiği bir dönüşüm. En başta dediğim gibi kaçmak için mağara adamı olmamız lazım. O da zor gözüküyor. Ve bu değişim en çok dinleri, inançları, gelenekleri etkiliyor. Camide Baby Shower etkinliği haberi de sekülerleşme değil, muhtemelen vahşi sekülerleşme olarak tanımlamayı hak ediyor. Ama en başta sorduğum soruya geri döneyim. Sekülerleşince ne oluyor gerçekten? Yıllarca solcuların ve Jakoben laiklerin beklediği gibi ne din kayboluyor ne de yerine demokrasi geliyor. İslamcılarımızın endişelenmesine de gerek yok. Din de ortadan kalkmıyor. Ama her şey buharlaşıyor. Çünkü sekülerleşme başlı başına ne pozitif ne de negatif bir değere sahip. Sekülerleşmeyi anlamlı kılan hukuk, adalet, merhamet, ahlak gibi değerler. Aslında ne sekülerleşmeden bir şey beklemeliyiz ne de ondan korkmalıyız. Korkmamız gereken tek şey ahlaki değerlerini kaybetmiş bir insanlık olmalı. Şimdi bazı muhafazakar ve İslamcı çevreler sekülerleşme zaten ahlaksızlık getiriyor diyebilirler. O zaman onlara Beyhaki'nin naklettiği Hazreti Peygamber'in bütün hataların başı dinar, para, sevgisidir hadisini hatırlatmak isterim. Allah Resulü sahabesini uyarırken sekülerleşme mi vardı? İnsanın parayla pulla, servetle güçle, makamla mevkiyle imtihanı da bugün başlamadı.